Hocam e, yoğun bir kamp dönemi sonrası Fatsa ilçe stadında e, çalışmalara başladınız.
Evet.
Önce bir kamp değerlendirmesini yapalım. Sonrasında da Fatsa'daki çalışmalarınızı bir değerlendirelim. Sonra maça gelelim.
Şimdi kamp çok yoğun geçti. Gayet iyi çalıştık. Orada çalışmalarımızın meyvasını inşallah sezon başladığından itibaren göstereceğiz. Gayet iyi durumdayız. Hafta sonunda önemli maç oynayacağız. Fatsa adına çok önemli bir maç. Bunu biliyorum. Yani tarihinde önemli bir yer tutacak bir maç olacak inşallah. İyi başlayıp iyi devam etmek istiyoruz. Grubun en iddialı takımlarından biriyle oynayacağız. Hiçbir önemi yok kimle oynadığımızın. Biz güçlüyüz. Dolayısıyla bizim sahada doğru organizasyonumuz olduğu sürece yenilmeyecek hiçbir takım yoktur. Kendimizden hep hareket edeceğiz. Her maçı daha önce söylediğim gibi kazanmak için oynayacağız. Buraya geldik. Yani yirmi beş gün sonra bir şekilde Çimsa'ya geldik ama özellikle söylemem gereken bir şey var. Çimsa rezil durumda. Kötü durumda demiyorum, rezil durumda. Burada beş aydır hiçbir antrenman yapılmamış. Ama sahanın durumu içler acısı. Yani köy sahalarında oynanacak bir zemine sahibiz. Kim nerede duyar eder bilmiyorum ama bu kadar rezil bir zemini Fatsa hak etmiyor. Bunu net olarak söyleyeyim. İlgililere de buradan sözümüz duyulur bir şekilde. Ama bu saha, bu zemin inanılmaz kötü. Bu sahada ne pas oyunu oynanır. Yani her türlü sakatlık da çıkabilir. O yüzden kara kara düşünüyoruz bu zeminle alakalı ne yapacağız diye. Zemine uygun oynayacağız. Sorun yok ama bu zemin nasıl bu hale gelir? Onu da anlamakta güçlük çekiyorum. Burada değildik. Burada antrenman da yapmadık. Sahanın zemininin çok daha iyi olması gerekiyordu. Bu da ayıbımız olsun bizim ama bunu bir an önce düzeltmemiz gerekiyor. Bu sahada çünkü hem antrenman yapacağız hem maç yapacağız. Yani beş aydır futbol oynanmayan, hiç kimsenin girmediği bir zemin nasıl bu hale gelir? Bunu bir kez daha dillendirmek istiyorum. İsyansa da isyan ediyorum. Bununla alakalı isyanımızı gerekli yerler duyar inşallah.
Hocam hafta sonu çok önemli bir maçımız var. E, bu hafta boyunca da iyi çalıştık, iyi hazırlanıyoruz. E, ilk maçımız da derbi havasında geçecek. E, Cumartesi oynayacağız. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi ilk maçımız Karaköprü takımıyla. Ezbere bildiğim bir takım. Hemen hemen bütün oyuncusunu biliyorum. Dolayısıyla gözümüzün gördüğü hiçbir takımdan korkmayacağız. Analizini yaptığımız hiçbir takımdan çekinmeyeceğiz ama onların bizimle alakalı bilmedikleri çok şey var. Çünkü yeni bir takımız. İlk defa oynayacağız. Onlar bizimle alakalı birçok şeye hakim değiller. Buna eminim. Dolayısıyla bizim artılarımız çok fazla. Kendi seyircimiz önünde oynayacağız. Bu çok büyük bir artı. Dolayısıyla o taraftarın coşkusuyla beraber maçın da çok iyi geçeceğini düşünüyorum.
Hocam şu an için eksik oyuncumuz, sakat oyuncumuz bulunmuyor değil mi hocam? Onunla ilgili bilgi alabilir miyiz size?
Mikail sakatlandı kampta. Omuzundan yere düştü ve yani omuzunda ufak da olsa bir yırtığı var. Muhtemelen o maçta oynayamayacak. Abdurrahman ilk yazımız cezalı. Geçen seneden bir maç cezası var. Onu tamamlayacak. Onun dışında şu ana kadar bir eksiğimiz yok. Ama kim oynarsa oynasın hiçbir eksik, bahane, bunların hiçbir tanesi maça çıkmadan teferruat değildir. Dolayısıyla kim oynarsa en iyisini yapacaktır. on bir oyuncuyla çıkacağız sahaya. Hiçbir bahanemiz yok.
Hocam son olarak taraftarımıza özel bir mesajınız var mı?
Taraftarı gerçekten çok merak ediyorum. O taraftarla beraber nasıl bir coşkuyla oyun oynayacağımızı hayal ediyorum. Gerçekten cumartesi günü iple bekliyorum. Onların memnun olacağı, iyi ki Fatsalıyız diyecekleri bir takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla Fatsaspor ruhunu cumartesiden itibaren görecekler. Çok farklı bir sezon olacak. Bunun sözünü verebiliriz.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.